Batı'da bir açılma başlamış. Kiliseyi sevmeyiz ama kilisesiz olmaz Batı tarihi. Yani kilise toprakları ekti, meslekleri geliştirdi. İşte Sistersiyenler hakikaten sarnıç içinde oturup çalıştı. Öbürü yazmaları kopya etti. Tercüme dediğin Yunanca'dan Aramca'ya, yani neresi o Aramlar?
Aramca bizim Suriye.
Süryani bizim, yanlış.
Aramice.
Aramca orası yani, Aramlar onlar. Bu Arami halk da yaygın dildi bu. Hazreti İsa doğduğu senelerde he, yaygın dil oydu. İbranca sinagog diliydi yani. Yeşivot gibi okulların diliydi falan. Böyle bir şey. Onun için bunları e, kavramakta böyle bir yapılanma söz konusu. Adam onu İslamiyet'in hemen arifesinde değil ama evvelinde çevirmeye başlıyor Aramca'ya. Yunan felsefesini. Çok önemli. Çünkü oradaki Hristiyanlık Justinian'ınki gibi değil. Onun sevdiği Hristiyanlık gibi değil. Monofizist diye bugün suçladığımız Yakobitler falan.